Açmadılar değil mi?
Fevzi Keleş'e gitti o.
Öyle mi?
Fevzi Keleş'in oraya gitti abi. Ha. Hadi gidin.
Evet, Emmoğlu, görüşürüz.
Güzel çekin ama ha. Evet abi, kendinize bağlı.
Okulumuz
Çeke çeke git abi. Orada okula aradan girin. Oy.
evet, oralara konuşacağız zaten. Okulumuz 2012 tarihinde, şöyle evet, onu halledeceğiz. Açılışa sunulmuştur. 950 bin TL'lik devlet yardımıyla yaptırılan bir okul. Fakat çevre düzenlenmesi eksik olduğundan dolayı rahatsız oluyoruz. İşte gördüğünüz gibi okulumuz hoş görükse bile yapılan yatırımlar 950 bin değerinde bulunmamaktadır. Müteahhitimiz kendi çıkarlarını kullanarak tahmini hesap olarak 350 bin liralık bilinen okulumuza 950 bin liralık bir maddeyle 600 bin liralık bir parayı kendi çıkarlarında kullanmıştır. İşte gördüğünüz gibi Samsun Salıpazarı Muslubey Ortaokulu. İşte arkadaşımız da şuraya da kayıt alsın. Gördüğünüz gibi çevre düzenlenmesi eksik. Okulumuzun kendi inşaat bitti, hazır hale geldi. Fakat çevre
Kömürlük alanı.
düzenlenmesi eksik buluyoruz. Affedersiniz ama çok pislik halde buluyoruz. Kömürlük alanımız burasıdır. Gördüğünüz gibi kömürlük deposundan akan suları görüyoruz. Aslında Samsun Salıpazarı'nı yakışacak bir okul olarak görmüyoruz. İşte gördüğünüz gibi çöpleri görüyorsunuz.
Evet, burası okulun bahçesi. Fakat çöplük vaziyette.
Yani okulumuzda özel çöplük yer olmadığından okulun hemen kıyısına atıyorlar. Cam şişeleri bulunmaktadır. Öğrenciler tabii küçük olduklarının halde taşları vurup kırıyorlar. Bazı öğrencilerimiz koşarken düşebilir, camlarla kendini kesebilir, ciddi zararlara uğrayabilir. Pek memnun kalmıyoruz.
Okulumuz çıktı yani toprak altında falan.
Okulumuz çok alçak buluyoruz. İşte öyle. Aslında hak ettiği değeri vermiyoruz müteahhitlerimize.
Burası.
Çok ayıp vallahi. Çok pislik. Okulumuzun kıyıları böyle mi olmalı? Çok yanlış buluyorum. Bak gördüğünüz gibi okulumuzun camları açık.
Aynen katılıyorum. Camları açık.
Bak gördüğünüz gibi. Aslında hiç disiplin olarak bulmuyorum. Gördüğünüz gibi her camlar açık.
Daha sonra bir olay olduğu zaman halk suçlu.
Evet. Aynı şekilde.
Okulun arkası bataklık gibi, çamur.
Aslında devletimiz buna bir el atsa çok memnun kalacağız. Evet, gördüğünüz gibi okulun diğer
Burası okulun yemekhanesi.
yemekhanesi oldukça küçük. Ama güzel bir yemekhane fakat oldukça küçük. Çevre düzenlenmesi eksiktir. Sadece. Disiplin, titizlik fazla uygulanmamaktadır. Müteahhitlerimizin suçlu olduğunu ifade etmek istiyorum.
Evet, okulun bahçesindeki köpek. Öğrencilere ciddi boyutta zararları olabilir.
Aynı şekilde
Hastalıklı olabilir.
950 bin lira bir parayla bu şekilde iki tane okul yaptırılacağını düşünüyorum. Fakat bu gördüğünüz okul zaten daha önce vardı.
İlk başta
Bu bina zaten daha önce vardı. Tek şu orta binayla yemekhaneyi 950 bin lira güya açıklamalarına göre öyle diyorlar. İşte
halka sunulan okul iki katlıydı fakat bir kata yapıp gittiler.
İnsanları kandırdılar, bıraktılar.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi okulun önünde çakıl taşları, kumları görüyoruz. Aslında pek yapılacak sanki şantiye burası.
Evet, şantiye. Evet, okulun set duvarlarına gelirsek yıkık, virane bir halde.
Çok yazık.
Bakım yok.
İşte gördüğünüz gibi öğrencilerimize verilen yemekhanelerde yemek atıklarını, plastik atıklarını burada görüyoruz. Bir çöp mekanımız, çöp deposu bile mevcut değildir burada.
Evet, okulun hiçbir şekilde güvenlik açısından öğrencileri sağlayabileceği bir yarar yok.
Ve üstelik 950 bin lira bir para ile kamera sistemi bile döşenmemektedir.
Hiçbir güvenliği yoktur. Bir hırsızlık olduğu zaman direkt halk suçludur.
Halka suçlu olarak görebilirler tabii ki. Kamera sistemleri mevcut olmadığı için.
Okulumuza bir güvenlik görevlisi istiyoruz.
Salıpazarı'nın en başarılı okulu olarak bilinen yer, ders açısından öğrencilerimizin çok zeki olduğu bir köy burası.
Evet, ders açısından.
MUSLUBEY Köyü. Salıpazarı'nın yani tabii ki ayrımcılık olarak görmüyoruz.
En kalabalık şehri.
Fakat öğrencilerimizin en zeki olduğu bir köyde ve yani böyle bir köyde Salıpazarı'nda derece yapan bir köy, birinci olan bir köye bu mu yakışır?
Evet.
Gördüğünüz gibi çöp kovası yıkık halde. Hiçbir düzenleme yok.
Ve çöpler çöp kutusuna değil, hemen yanında yerde bulunmaktadır. Evet, çekimimiz burada sona ermektedir.
Evet, son.